Merhaba, bugün kripto para ve yapay zeka teknolojilerinin birleşimini ele alıyoruz. Bu entegrasyon, finans, veri yönetimi ve teknoloji dünyasında yeni bir çağın habercisi mi, yoksa spekülatif bir trend mi? Kripto ve yapay zekanın kesişim noktasını, potansiyelini ve risklerini üç dakikada inceliyoruz. Hazırsanız hemen başlayalım. Videoyu izlerken beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Çünkü sizin desteğinizle daha fazla içerik üretiyoruz. Kripto ve yapay zeka entegrasyonu, blockchain'in merkeziyetsiz, güvenli yapısıyla yapay zekanın veri analitiği ve otomasyon gücünü bir araya getiriyor. Bu birleşim, özellikle merkeziyetsiz veri pazarları, otonom sistemler ve güvenli hesaplama alanlarında yenilik vaat ediyor. Örneğin, fet, yapay zeka ajanlarıyla lojistik ve enerji sektörlerinde verimlilik sağlıyor. Render Network, blockchain üzerinden G P U paylaşımıyla dijital içerik üretimini destekliyor ve sinema endüstrisinde kullanılıyor. Ocean Protocol ise veri paylaşımını güvenli hale getirerek I B M gibi kuruluşlarla işbirliği yapıyor. Bu projeler, çalışan ürünler ve aktif geliştirme süreçleriyle dikkat çekiyor. Örneğin, fet'in geliştirme platformu düzenli olarak güncelleniyor. Bu entegrasyonun potansiyeli büyük. Blockchain, yapay zeka modellerinin veri gizliliğini korurken şeffaf bir şekilde eğitilmesini sağlayabilir. Merkeziyetsiz hesaplama ağları, pahalı G P U kaynaklarını demokratikleştirerek küçük ölçekli geliştiricilere erişim sunabilir. Ayrıca, otonom akıllı sözleşmeler, finansal işlemlerden tedarik zincirine kadar süreçleri otomatikleştirebilir. Piyasa verileri de bu ilgiyi doğruluyor. Yapay zeka odaklı kripto projelerinin toplam piyasa değeri, iki bin yirmi dört son çeyreğinde yüzde yirmi büyüyerek on iki milyar dolara ulaştı. Ancak bu alanda riskler de mevcut. Birçok proje, yapay zeka terimini pazarlama aracı olarak kullanıyor ve ileri seviye teknolojiden ziyade temel otomasyon sunuyor. Token fiyatları, genellikle teknolojik gelişmelerden çok spekülatif coşkuya dayanıyor. Örneğin, bazı projeler kısa sürede yüzde otuzluk sıçramalar ve ardından sert düşüşler yaşadı. Regülasyon belirsizliği de önemli bir engel. Özellikle veri odaklı yapay zeka projeleri, Avrupa'daki G D P R gibi sıkı düzenlemelerle karşılaşabilir. Dahası, piyasadaki bazı projeler, uzun vadeli vaatlerini yerine getirememe riski taşıyor. Bu da geçmişteki kripto balonlarını hatırlatıyor. Uzun vadede, kripto ve yapay zeka entegrasyonu, veri güvenliği, merkeziyetsiz hesaplama ve otonom sistemler gibi alanlarda dönüştürücü olabilir. Ancak bu potansiyelin gerçekleşmesi, projelerin teknolojik olgunluğuna ve piyasanın spekülasyondan arınmasına bağlı. Sektör, hem yenilikçi çözümler sunma hem de güvenilirlik kazanma sınavından geçiyor. Sizce kripto ve yapay zeka birleşimi, teknoloji dünyasını nasıl şekillendirecek? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.